Kuyruklu A işaretinin öyküsü. Kuyruklu A işareti günümüzde elektronik posta adreslerimizin ayrılmaz bir parçası. Bu işaretin geçmişte matematikte kullanılan bir ölçü biriminin simgesi olduğunu biliyor muydunuz? Günümüzde artık pek çok kişinin tıpkı ev adresi ya da telefon numarası gibi özel bir elektronik posta adresi var. Bu e-posta adresi sayesinde internet üzerinden birbirimizle yazışabilir, haberleşebiliriz. Gelelim e-posta adreslerindeki kuyruklu A işaretinin ne işe yaradığına. Bu işaret elektronik posta adresini ikiye ayırır. Adresin ilk kısmı kişiye ait posta kutusunu, sonraki kısmı ise servis sağlayıcının adını gösterir. Elektronik posta adreslerinde kuyruklu A işaretini ilk kez Ray Tomlinson adında bir bilgisayar mühendisi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kullanmış. Tomlinson'ın amacı karışıklıkları önlemek için klavyede bulunan ancak kimsenin adında bulunmayan bir işareti kullanmakmış. Kuyruklu A işaretinin klavyelerde yerini alması ise daha eski zamanlara dayanıyor. Bu işaret ilk olarak bin sekiz yüz seksen beşte daktilo klavyelerinde kullanılmaya başlanmış. Ardından da günümüz bilgisayarlarının klavyelerinde yerini almış. İngilizce'de kuyruklu A işaretinin karşılığı olarak et sözcüğü kullanılır. Bu sözcük de, da anlamına gelir. Bir başka deyişle kuyruklu A işareti o kişinin o adreste bulunduğunu gösterir. Türkçe'de ise bu işaretin Türk Dil Kurumu tarafından belirlenen karşılığı kuyruklu A'dır. Kuyruklu A işaretinin kökenine ilişkin kesin bir bilgi yok. Ancak bu işaretle ilgili en eski yazılı belge Floransalı bir tüccarın bin beş yüz otuz altıda yazdığı bir mektup. Bu mektupta kuyruklu A işareti amfora sözcüğünün kısaltması olarak kullanılmış. Eski zamanlarda özellikle Akdeniz'de tahıl, baharat ve şarap taşımada kullanılan küplere amfora denir. Amfora sözcüğünün bir karşılığı da arroba sözcüğüdür. Arroba, bir amforanın alabileceği ağırlık miktarını gösteren bir ölçü birimi. Arroba, aynı zamanda amfora sözcüğünün İspanyolca ve Portekizce'deki karşılığı. İşin ilginç yanı, bugün İspanya ve Portekiz'de kuyruklu A işareti arroba olarak adlandırılıyor. Tahminler, kuyruklu A işaretinin satılan malların fiyatlarını belirtmek için kullanıldığını gösteriyor. Örneğin tanesi sekiz liradan on portakal alınabildiğini göstermek üzere on portakal kuyruklu A sekiz lira şeklinde yazılırmış. Meltem Ceylan Alibeyoğlu.